Harika bir gün. Yazan ve resimleyen TÜMAY KÖPRÜLÜ. Esma'nın elma gibi kırmızı yanakları, yüzünden hiç eksik olmayan sıcacık gülüşü ve iki yandan ayırmayı çok sevdiği at kuyruğu saçlarıyla eşine az rastlanan çok tatlı bir kız çocuğu. Annesi, "Prensesim, neredesin?" diye onu arıyor. Anlaşılan Esma yine afacanlıklar peşinde. Tada! İşte buradayım. En sevdiği oyun, tahmin ettiğiniz gibi saklambaç oyunu.
Minik tırtılım rengarenk bir kelebek oldu. Uç uç kelebek, yakala yakala çilek.
Diye nasıl da Pelin'le şakalaşıyor. Bu arada en sevdiği meyve çilek olduğu için en sevdiği arkadaşı Pelin'e de Çilek adını koymuştu. Esma'nın bu haftaya yine jimnastik dersiyle başladı. Bu afacan kızın aklından her ne kadar muziplikler geçse de denge aletinin üzerindeyken dikkatini toplaması gerektiğini çok iyi biliyordu.
Gövde ileri, gözler ileri, baş dik
diye içinden mırıldanarak kendisini motive ediyordu. Salı günü geldiğinde "Yaşasın, bugün bale dersi var" diye evden büyük bir heyecanla çıktı. Çilek ile aynı dersi olduğu için çok mutluydu. Çarşamba günü geldiğinde yüzme dersine gitti. Perşembe günü de sanat, resim etkinliklerine katıldı. Cuma günü yine Çilek'le buluşup birlikte kütüphanenin yolunu tuttular. Kütüphaneden eve döndüklerinde Esma'nın annesi yine onları kapıda karşıladı. "Hoş geldiniz çocuklar," dedi. Her ne kadar ayrılmak istemeseler de
"Bale dersinde görüşürüz Çilek,"
dedi Esmahan. Çilek de
"Kendine çok iyi bak,"
dedi. Son bir kez birlikte dans ettiler ve böylece ayrıldılar. Akşam olduğunda babasıyla saatlerce saklambaç oynayıp, şarkılar söyleyip, kitaplar okuyarak günü bitiriyorlardı. En heyecanlı hikayeleri ona hep babası anlatıyor ve her zaman bütün kötülüklerden onu koruyan yine babası oluyordu. Daha sonra her ikisi de yorgun düşüp birlikte uykuya dalıyorlardı. O hafta sonu Esma evde yorulmak bilmeksizin bale hareketlerini tekrarladı. Bir yandan da
kelebek kanatlarını çırparak uçuyor, uçuyor, uçuyor. Çok yükseklerde dönüyor, dönüyor, dönüyor.
Diye mırıldanıyordu. Pazartesi günü jimnastik dersinde yine çok eğlendi. Ama salı günü sabahı babasından hiç beklemediği bir haber aldı. Babası, "Tatlım, maalesef ben birkaç günlüğüne eve gelemeyeceğim," dedi. Babasının gözümüzle göremeyeceğimiz kadar küçüklükteki kötü huylu mikroplarla mücadele ettiğini biliyordu. Bu mikrop diğerlerinden çok farklı, dedi babası. Annesi, "Baban mikroplardan insanları kurtarır kurtarmaz eve dönecek. Hiç endişelenme tatlı kızım," dedi. Babası ayrıldıktan sonra bale elbisesini giydi ve kapıya gidip annesine,
Tada! Bale dersine gidebiliriz. Ben hazırım,
dedi. "Tatlım," dedi annesi. "Maalesef bugünkü bale dersin iptal edilmiş." Esmahan çok üzüldü. Evin kapısının yanına oturup öylece kaldı. Gözleri yaşlı bir şekilde,
Sanki biri gelip bütün renkleri alıp gitti,
dedi. Şaşkındı. Dışarı baktı. Sokaklar boştu ve her geçen gün daha da boşalıyordu. Şehir hiç bu kadar sessiz olmamıştı. Annesi dışında etrafında saklambaç oynayabileceği hiç kimse yoktu. Ayrılmadan önce babasının ona verdiği sarı balonuyla da saklambaç oynayamayacağı için çok üzülüyordu. Günler, saatler ağır ağır geçiyordu.
Neden evden dışarı çıkamıyoruz? Neden arkadaşlarım bize gelemiyorlar?
Diye sordu. Arkadaşlarının ve bizim sağlıklı kalmamız için dışarı çıkmıyoruz, diye karşılık verdi annesi.
Babam ne zaman dönecek? Onu çok özledim,
dedi Esmahan ve annesinin boynuna sımsıkı sarıldı. Babanı ve arkadaşlarını göremediğin için çok üzgün olduğunu biliyorum. Ama biz evimizde de birçok şey yapabiliriz, dedi annesi. Sulu boyasını çıkardı ve hayallerini, yapamadıklarını resmetmeye başladı. Günler günleri, haftalar haftaları kovaladı. Evde annesiyle birlikte etkinlikler yapmaya başladı. Hatta bazen bütün oyuncaklarını seyirciler gibi dizip onlara bale gösterileri yapıyordu. Bugün penceresinden dışarı baktığında insanların birbirlerine mesajlar ilettiklerini gördü. Aslında artık hiç de yalnız olmadığını fark etti. Bugün Esma'nın doğum günüydü. Şansına hava çok güzeldi ve yarım saatliğine de olsa yürüyüşe çıktı. Tesadüfen Mert'le karşılaştı.
Niye bale kıyafetinle sokakta dolaşıyorsun?
Diye sordu Mert.
Bir sonraki bale dersin başlayana kadar bu elbiseyi çıkarmayacağım,
diye cevap verdi Esmahan.
Peki bu balon? Ondan niye hiç ayrılmıyorsun?
Diye sordu Mert.
Bu balonu babam bana hastaneye insanları kurtarmaya gitmeden önce verdi. İçinde onun nefesi var, Ayrıca onu yanımda sürekli taşıyorum ki ona bir şey olmasın.
dedi.
Babam eve geri dönene kadar onu koruyacağım. Tıpkı babamın da beni her zaman koruduğu gibi,
dedi Esmahan. Eve döndükten bir süre sonra annesi yanına geldi ve Esmahan'a sımsıkı sarıldı. Annesi, "Bugünü harika bir gün yapan şey ne dersin?" diye sordu. Esmahan biraz düşündü.
Doğum günüm mü?
Diye karşılık verdi. Evet, doğduğun gün babam ve benim için inanılmaz bir gündü. Ama onun dışında sana bugünü harika bir gün yapacak başka bir sürprizim var, dedi. Tam o sırada haftalar, aylar sonra ilk kez evin kapısı çaldı. Esmahan çok şaşırmıştı. Koşarak odasından çıktı ve kapıyı açtı. Babası karşısında duruyordu. Gözlerine inanamadı. Mutluluktan havalara uçtu. Babasına sımsıkı sarıldı. Demek ki artık babasının mikroplarla mücadelesi bitmişti.
Bu inanılmaz bir doğum günü hediyesi, Bu aslında sadece benim değil, bütün insanlığın yeniden doğduğu gün olmalı,
dedi. diye aklından geçirdi. Babası, artık geri döndüğüme göre bu balonu korumana gerek kalmadı. Onu serbest bırakmaya ne dersin tatlım, diye sordu. Babası ve annesiyle birlikte balonu özgürlüğüne kavuşturdular. Sizi bu sıcak kalpli, sevecen, tatlı kızın renkli dünyasını ziyaret etmeye davet ediyoruz. Harika bir gün. Yazan ve resimleyen Tümay Köprülü.